Bakan gözler kör olsun.
Merhaba arkadaşlar. Bugün de gündüz trafiğinde, gündüzün Ankara trafiğini sizlerle paylaşıyorum.
En güzel şarkılar bu frekansta sizlerle buluşuyor. Ankara Polis Radyosu.
İçimdeki özlemi unutamıyorum ya. Gözlerimdeki nemi kurutamıyorum ya. O siyah gözlerini, o şirin sözlerini, sıcak buselerini
Teşekkür ederim kardeşim.
unutamıyorum.
Sevgili Sakallı.
O siyah gözleri,
Bugün de gündüz trafiği yapayım dedim. Genelde akşam trafiğine denk geliyorum.
şirin sözlerini, yakan buselerini unutamıyorum ya.
İlk like'lar kıymetlidir. Farkındayım.
Dualar karşılıklıdır. Rabbim seni de muhafaza eylesin. Çok teşekkür ederim. Sakallı kardeşim.
Sensiz geçen ömrümü, hicranlı her günümü unutamıyorum ya. O siyah gözlerini, o şirin sözlerini, sıcak bu selerini unutamıyorum ya. O siyah gözlerini, o şirin sözlerini yakan bu sene
Kırşehir çok güzel bir şehir biliyorum. Kırşehir'e çok seneler önce gitmiştim. Ne güzel. Ankara'da denk gelmek, Kırşehir'de yaşamak, Ankara'da denk gelmek. Hakikaten tevafukmuş ya.
Ağlar gezerim sahili sanki benimlesin, sanki benimlesin. Ağlar gezerim sahili sanki benimlesin, sanki benimlesin. Ayda yüzün geceyi öpen, Sularda sesi, sularda sesi. Ayda yüzün geceyi öpen
<laughs> Kim kimin yaşını döver bilinmez. Bence sen ablanı dinle.
Sularda sesi. Bilmek istemem şimdi nerede, nasıl, kiminlesin, nasıl, kiminlesin?
Neyse, Tahtalıköy'e gitmemek için çok okumamaya çalışıyorum. Sağ selamet eve varayım.
Sen gönlümdesin, sen gönlümdesin. Dünya gözümde değil çünkü sen gönlümdesin.
Ablayım abla, tamamdır.
Gönlümdesin.
Türkiye Polis Radyosu bilgilendiriyor.
Trafikte sinyal vermek düzenli yol akışında önemli rol oynar. Bir uyarı niteliğinde olan sinyaller kullanılmadığı takdirde trafikte diğer araçlar sinyal vermeyen aracın planlanmayan hareketinden dolayı zor durumda kalabilir. Sinyal, durağan haldeki aracın hareket edeceğini, seyir halindeki aracınsa şerit ya da yön değiştireceğini belirtir. Gerekli durumlarda sinyal verme
Var. Eğer kanalımı incelediysen bulursun, görürsün. Lahsan kitabında bunu çok ele alıyorum, biliyor musunuz? Özellikle sakallı kardeşim için söylüyorum.
Kütük yaşının hiç önemi yok. O sadece dünyada ne kadar kaldığımızın bir baremidir, ölçüsüdür. Önemli olan neyi nasıl yaşadığımızdır. Ve uykuları da ömürden saymazsak çok da başka farklı bir şeye çıkmıyor ortaya. Özellikle bizler gibi deprem geçirmiş kişiler herhalde bu işin daha farkındalar. Önemli olan anı değerlendirmek, mutlu ve huzurlu yaşamak ve dostlukların kıymetini bilmek. En önemli şey bence odur.
Bir tatlı söz ile gönlümü
Evet, bu arada evime doğru yaklaşmış olduğum için 10 dakikada canlı yayınımı kapatmak durumundayım. Daha kahvaltı yapmadım, eve gideceğim. Öğlen ve kahvaltıyı bir arada yapmış olacağım. Teşekkür ediyorum katılımlarınız için. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi katılmasaydınız da ben zaten canlı yayınımı açacaktım. Çünkü benim için bunlar hatıra arşivim. Bazen YouTube'da kendi yolculuklarıma bakıp yolların güzelliğini seyretmişliğim bile oluyor. O yüzden her biri çok kıymetli. Kıymete kıymet kattınız. Çok teşekkür ederim. Var olun. Görüşmek üzere. Bay bay.